Merhaba, Servet Yıldız ben. Gördüğünüz gibi iki tane köpeğimiz var evimizde. Momo'yla yaklaşık biz aldığımızda 3 aylıktı Momo, onu sahiplendiğimizde. Önümüzdeki ay 1 yaşında olacak. Peri'yi barınaktan sahiplendik. O da yaklaşık 9 aylıktı bizimle buluştuğunda. Şimdi tahminen 8 yaşında kendisi. Böyle güzel, keyifli bir ilişkimiz var. Onlar da çok iyi anlaşıyorlar birbirleriyle. Daha önce de başka köpeklerimiz oldu, beraber yaşadık ama kaybettik sağlık problemlerinden ve en sonda bir kazadan ötürü. Elbette çok zor bir canla ilişkiye girip beraber yaşamak, bir hayatı paylaşmak ve sonra onu kaybetmek gerçekten çok acı verici bir travma. Ama sonrasında da hayat devam ediyor ve tekrar istiyorsunuz yaşamınızı paylaşacak böyle tatlı canlar ve hayat bizi bu ikisiyle buluşturdu. İkisinin de çok uzun ömürlü olmasını diliyoruz. <laughs> Momo'dan önce kaybettiğimiz köpeğimiz Pomerian'dı. Bir travmatik bir kazayla kaybettik. Açıkçası bir daha bir Pomerian sahibi olmayı düşünmedik. Eşim de hep bu sefer daha hareketli, daha arkadaş canlısı, evde varlığını daha çok belli edecek bir köpeğimiz olsun istiyordu. O yüzden tercihimiz Poodle oldu. Gerçekten de öyle. Momo her şeyin içinde, hiç yalnız kalmak istemiyor. Bizimle film seyrediyor, camdan dışarıya bakıyor, gelen var mı giden var mı haber veriyor. Tam bir arkadaş kendisi.
Poodle ırkını Pomeranian ırkıyla kıyasladığımız zaman gerek atletik yapısı gerek anatomisi, bildiğiniz gibi oldukça uzun bacakları var Poodle ırkının. Çok daha enerjik olduğunu söyleyebiliriz. Çok daha hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle apartman dairelerinde köpek besleyecek hayvanseverler için bu önemli bir konu. Çünkü Poodle'ın bu enerjisi ve hareketliliği bazen daire içinde, apartman içinde sorun yaratabiliyor. Poodle ırkında baktığınızda biraz daha bahçeli ev, müstakil ev, biraz daha koşu alanları olan yerlerde beslemek, besleyen açısından da köpeğimiz açısından da daha büyük bir rahatlık sağlıyor.
İlk gördüğümüz anda Geldi yanımıza, küçücüktü böyle avuç içi kadar ve o başka bir duygu. Gözlerinin içine baktığınızda diyorsunuz ki işte bu benim yol arkadaşım olmalı. Ve o zaman başka birini görmüyor gözünüz. Momo'da da aynı şey oldu. Momo evde tuvaletini pede yapıyor. Bir kere dışkılarken hiç bunu kaçırmıyor. Her zaman pedine gidiyor. İlk günden beri bu konuda kendisi çok titiz. Arada evet çişini pedin dışına yaptığı oluyordu. Büyüdükçe bu daha kolay bir hal almaya başladı.
Poodle ırkını tuvalet öğrenme konusunda diğer ırklarla kıyasladığımızda Poodle ırkında bir tık daha diğer evde beslemeyi tavsiye ettiğimiz ırklara nazaran tuvaletini daha zor öğrendiğini gözlemlemekteyiz. Özellikle pet parçalama huyları mevcut. Bu söylediklerim tabii bütün poodle'lar için geçerli olmayabilir ama genelleme yaparsak poodle ırkında bir pet parçalama huyu ve daha çok tuvaletini pede değil de dışarıya yapmaya eğilimi olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla tuvalet konusu eğer bizim için çok önemliyse poodle sahibi olmak için bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Ama doğru bir teknik uygulayarak, benim bugüne kadar anlattıklarımı uygulayarak poodle ırkı da belki diğerleri 3 haftada öğrenirken 4 haftada, 5 haftada bir süre daha fazla olabilir. Ama poodle ırkı da zaman içerisinde tuvaletini öğreniyor. Biraz da artık pede yapmayı öğrendikten sonra, tutabilir olduktan sonra dışarıya yapmak onun içgüdüsüne daha uygun. Dolayısıyla poodle ırkında bir denemek lazım. Baktınız ki çok fazla pet parçalıyor, çok fazla pedine öğrenmekte sizi zorluyor. O zaman direkt dışarıya tuvaletini öğretmek şeklinde de başlanabilir.
Her gün taramak gerekiyor aslında poodle'ları ama tabii bazen bu gözümüzden kaçıyor ve gözlerinde böyle küçük akıntılar oluyor. Belki buradan da gözüküyordur ufak lekeler. Onları da sık sık, yani sık sık derken haftada birkaç kere işte özel bir suyla temizliyoruz. Onun dışında zaten ben tırnaklarını kesemiyorum, çok tedirgin olurum. Onları ya veterinerimiz yapıyor gördüğünde ya da kuaföre gittiğinde kuaförde yapılıyor. Çok yalnız kalmayı tercih etmiyor ve yalnız bıraktığımızda bir şekilde bizi işte o tuvalet olayıyla cezalandırıyor. Evde hep birisi olması gerekiyor yanında. Çünkü çok da havlıyor. Böyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Kocaman bir sesi var. Yani Golden'dan daha büyük bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Eğer burası bir apartman olsaydı belki bir sürü insanı rahatsız edebilirdi bu ses. Burada bunu tolere edebiliyoruz. Yalnız kalmaktan hiç hoşlanmıyor. Gerçekten bunu bilerek sahiplenmek gerekiyor böyle bir ırkı. Evde bile eğer birazcık onunla ilgilenmezseniz hemen havlamaya, kendini belli etmeye, işte oyuncağını getiriyor. Hep ilgi istiyor.
Bu şekilde idare ediyoruz ama biraz o bizimle uyum sağlıyor, biraz biz onunla ortada bir noktada buluşuyoruz.
Poodle ırkının genel sorunlarından bir tanesi de maalesef Poodle ırkındaki köpeklerin evde yalnız kalmayı çok fazla sevmemesi. Aslında bunun sebebine inerseniz insanlara olan aşırı bağlılıklarından ileri gelen bir şey. O kadar sahibine, o kadar insanlara düşkün bir ırk ki yalnız kaldığında bu onun için bir eziyet haline geliyor. O yüzden hayat biçiminizde eğer köpeğinizi sık bir şekilde yalnız bırakmanız gerekiyorsa size tavsiyem Poodle ırkını sahiplenmemeniz. Irkın çünkü genel insan düşkünlüğü yalnız kaldığında onu ciddi şekilde mutsuz olmasını birlikte getiriyor. Bu yüzden özellikle evde birisi varsa, evde bir çalışan varsa veya da bir ev aile fertlerinden bir tanesi sürekli evdeyse o zaman Poodle sahiplenmek için çok doğru bir ırk, ama uzun süreli yalnız kalacaksa Poodle ırkını çok fazla tavsiye etmiyorum. Ha siz bir şekilde Poodle ırkı sahibisiniz, bunu bilmiyordunuz ve yalnız kalması gerekiyor. O zaman ne yapmalıyız? O zaman bir kere küçük yaştan onu yalnız kalmaya alıştırmalıyız. Buna başlangıçta şu şekilde olmalı. Evdeyken başka bir odada öncelikle onu yalnız bırakıp siz başka bir odaya geçmelisiniz ve kesinlikle ağlarsa da bağırsa da yanına gitmemelisiniz. Oldu da çok fazla ağladı, bağırdı, o zaman gidip onu sert bir sesle uyarmalısınız ve bu süreyi yavaş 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 arttırmalısınız. Bu şekilde sabırlı bir çalışma yaparsanız Poodle ırkı da bir şekilde tam karakterinde olmasa da yavaş yavaş yalnız kalmaya alışacaktır ve bundan normal diğer poodle'lar kadar sıkıntı yaşamayacak.
Momo bütün ırklarla çok iyi anlaşıyor. Bir kere çok oyuncu bir köpek olduğu için herkesle oynamak istiyor. Büyük köpeğimiz Golden'la da arası çok iyi Peri ile. Çünkü Peri de çok iyi huylu bir hayvan. Müthiş oynuyorlar birlikte. Peri'nin asla patisi Momo'ya değmiyor. Hep havada kalır. Momo mutlaka onu gördüğünde bahçeye çıkmak ve onunla oynamak ister. Başka köpeklerle de oynamak istiyor ama bir önceki tecrübemizden dolayı bu bizi birazcık korkutuyor. Çünkü Pomeryan'ımızı bir sokak köpeğiyle belki de onu gördüğü için kucağımızdan indi oynamak adına. Biz fark etmedik ve orada çok çok acı bir olay yaşadık. Bunlara da dikkat etmek lazım. Acaba her köpek her köpekle oynayabilir mi? İyi düşünmek, hiçbir şey olmuyor diye de geçiştirmemek gerekiyor herhalde.
Köpek sahiplerinin önemli sorunlarından bir tanesi. Tabii hepimiz köpeğimiz sosyalleşsin istiyoruz, diğer köpeklerle oynasın istiyoruz, diğer insanlarla sosyalleşsin istiyoruz ama benim de tavsiyem köpeğinizi diğer ırklarla oynarken tanımadığınız bir köpekle, huyunu suyunu bilmediğiniz, tepkilerini bilmediğiniz bir köpekle Bir araya getirirken son derece dikkatli olmanız, yanında olmanız, mümkünse o köpeğin sahibinden genel karakteriyle ilgili bilgi almanız. Çünkü maalesef köpek sahiplerinin yaşadığı büyük bir sıkıntı diğer köpeklerle olan oynamalar sırasında köpeklerin kavga etmesi ve birbirlerine zarar vermesi oluyor. Bunun önüne geçmek için dediğim gibi sahibiyle konuşup önden bilgi alıp veya da hiç tanımadığınız, bilmediğiniz köpekse özellikle boyut olarak da sizin köpeğinizden oldukça daha üstte ve köpeğinize zarar verebilme cüssü olarak potansiyeli olan köpeklerle oynatma konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
İki çocuğum var benim. Onlar küçüklüğünden beri köpeklerle birlikte büyümeye çok alışıklar. Dediğim gibi Momo bizim ilk evcil hayvanımız değil. Peri de öyle. Daha önce de bahçede ve evimizde yavrularımız oldu. Bir kere çocuklar için müthiş bir şey. Bir çocuk bir hayvanla birlikte olduğunda çok özel bir ilişki ve empati duygusu geliştirebiliyor. Biraz da duygusallaştırıyor bu çocukları aslında ama ben bunun güzel bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Evde başka bir canın olması, hayatı onlarla paylaşıyor olmak hem çocuklar hem de ebeveynler için bence çok keyifli olması gereken, yaşanması gereken bir duygu.